Efe Antalyalı Bey demiş ki e, günaydınlar, e, Freeport bilançosu dün geldi ve beklentileri aştı. Bu bakımdan bakırın genel seyrini nasıl görüyorsunuz hocam e, demiş. Şimdi dostlar, bakır konusunda biliyorsunuz ben çok pozitifim. Yani genel olarak şöyle pozitifim. E, bakırı arz tarafından baktığımızda artık hep anlattığım şeyleri tekrarlayacağım ama e, benim bakır konusunda orta ve uzun vadede bir boğa demeyeyim. Öyle büyük ralliler beklemiyorum ama yani düzenli olarak bakır fiyatlarında artışlar bekliyorum dostlar. Neden artışlar bekliyorum? Arz tarafına geldiğimiz e, zaman dünyada tabii bakır madeni geliştirmek çok pahalı bir şey. Hep anlatıyorum. En son mesela yeni e, madenlerden bir tanesi Oyu Tolgoi. Yer altını madeni açıyorlar. Moğolistan'da Rio Tinto yatırımı yaptı. İnanın on on beş milyar dolar harcadı. beş senedeki e, proje belki yedi sekiz senede bitti. Belki on seneye geldi. Çünkü ben on senedir bu Oyu Tolgoi'yi takip ederim. İşte en sonunda yeni yeni üretiyor dostlar. Bu sene, geçen sene e, epey ciddi miktarlar başlamıştı. Bu sene yüzde yetmiş sekiz civarında bakır üretimini arttırdı. Bir de tabii ki yeni madenleri geliştirmek pahalı. Bir de eski madenlerde, işte bu özellikle Şili madenlerinde. Mesela Escondida dünyanın en büyük madeni e, dostlar. Escondida'da tabii bu madenler artık yaşlanıyorlar, yoruluyorlar. Yorulmak ve yaşlanmaktan kastım şu: siz artık daha derine kazmanız gerekiyor. Daha derine kazmak daha zor, daha maliyetli, giderleriniz daha yüksek ve bunların verimleri, çıktı birim verimleri düşüyor. Ve de son son yıllarda özellikle pandemiden sonra dostlar, yatırımcılar büyük maden şirketlerinden daha fazla kazmalarını değil, görece söylüyorum. Eskiden daha fazla satın alma yapan, daha fazla sabit sermaye yatırımı yapan şirketler yatırımcıların gözünde muteberdi. Ama son beş altı senede şöyle bir değişiklik oldu. Bana daha fazla getiri getiren, bu getiriyi neden kastediyorum? Daha fazla hisse geri alan, daha fazla temettü, daha fazla kar dağıtımı yapan makbuldür anlayışı diğer anlayışa göre öne çıktı. O yüzden de B H P gibi devler, Rio Tinto gibi devler, işte başka devler genel olarak temettü verimine önem vermeye çalışıyorlar. Kendilerini kar payı dağıtımına önem vermeye. Bu da, bu şu demek oluyor. Yeni yatırımlar içinde eskiden mesela böyle bir emtia rallisi olduğunda falan hemen şirketler satın almalar, yeni yatırımlar, şunlar bunlar. Artık hayır, artık biz yatırımcıya geri şey yapacağız. Çünkü yatırımcı genel olarak bunu talep ediyor. Kar payı talep ediyor. Talep tarafında baktığımızda da tabii şimdi hemen aklınıza data merkezleri gelecek dostlar. Hemen aklınızda elektrifikasyon gelecek. Doğru.
Ama burada gözden kaçan şey şu, genel olarak Trafigura, ben de sürekli olarak işte bu Twitter'da bahsetmeye çalışıyorum, not almaya çalışıyorum. En son Trafigura C E O'su vardı. O diyor ki tamam, data merkezlerinden de gelecek talep, elektrifikasyondan da geliyor. Dünyada elektrik şebekesi yaşlanıyor. Yaşlanıyor derken e, hafızam beni yanıltıyor olabilir dostlar. Lütfen düzeltin. Amerika'daki şebekenin, elektrik şebekesinin yüzde seksen beşi yirmi yaşından daha yaşlı. Bu yirmi, sadece yirmi konusunda tereddütlüyüm. Ama şöyle dersem doğru olacak. Amerika'daki elektrik şebekesinin yüzde seksen beşi yaşlı. Yani geçtim yeni yatırımları e, yenilenmesi gerekiyor. Avrupa'yı anlatmaya gerek yok. Avrupa'da muhtemelen daha da yaşlıdır dostlar. Dolayısıyla sırf zaten elektrik şebekesinin yenilenmesi, jenerasyonun arttırılması gerekiyor. Fakat şuna dikkatinizi çekeceğim. Şehirleşme, köyden kente göç, bakır tüketiminin inşaat en önemli kalemlerinden bir tanesi. Genellikle biz batı merkezli bir zihniyete sahibiz ve özellikle benim son beş on senede fark ettiğim şey şu: kuzey yarımküre merkezli bir zihniyet dünyasına sahibiz. Yani bizim dünyamız aslında batı ve kuzey yarımküreye odaklı. Bakın sadece batı değil, kuzey yarımküreye odaklı. Fakat dünyada bugün nüfusun daha hızlı arttığı, nüfusun genç kaldığı, büyümenin hızlı olduğu, orta sınıfın sürekli olarak, düzenli olarak genişlediği ve bu yüzyıl boyunca genişleyeceği, imalat yatırımlarının yapılacağı, yolların, elektrik direklerinin, evlerin, yeni konutların yapılacağı ve yapıldığı yer, daha çok, daha hızlı otomotiv satışlarının daha hızlı büyüdüğü yer. Yani büyümenin en dinamik olduğu yerler neresi dostlar? Güneydoğu Asya, Güney Asya ve Afrika dostlar. Yani buralardan genel olarak emtia, emtia şirketlerinin de işte az önce Trafigura diyordum, tüccarların da dikkat çektiği şey şu: ne data merkezleri ne kuzey yarımküredeki başka şeyler, asıl bakır talebi Güney dünyasından gelecek dostlar. Bu Güney dünyasına da hani sadece bizim zihniyetim, zihnimizde biliyorsunuz Doğu Batı var. Aslında Doğu Batı diye değil, Güney Kuzey olarak da bakmak lazım. Burada az önce telaffuz etmeyi unuttum. Ee, Güney Amerika, Latin Amerika'da Brezilya başta olmak üzere Güney Yarımküre'ye dahil dostlar. Yani kuzey artık kuzeyde büyümeler, ekonomik gelişme, kalkınma bir E, doygunluğa erişmeye başladı. Fakat Güney yarımküre bundan sonra dünya ekonomisini her anlamda demografik olarak, orta sınıf bağlamında, tüketim bağlamında, yatırım bağlamında sırtlayacak taraf olacak. O taraftan Hindistan başta olmak üzere bütün bunların ana şeyi de Hindistan dostlar. Hindistan başta olmak üzere bakır talebini, marjinal bakır talebi, yani marjinal derken ilave, bundan sonra düzenli olarak sürekli olarak bakır talebi buradan gelecek dostlar. Dolayısıyla böyle bir tabloda arzın çok esnek olmadığı, talebin de düzenli olarak artacağı bir tabloda bakır konusunda ben çok ama çok pozitif olabilirim. Ee, bir de tabii ki uçar kaçar demek istemiyorum ama yükseliş trendinde devam edeceğini görmemek için de birazcık hani şey olmak lazım. Ta ki bakır fiyatları birden çok artar, yüksek kalır, birdenbire şirketler tekrar bir yatırım furyasına girer, o zaman başka şeyler konuşmaya başlar. O yüzden dediğim gibi böyle bir bakır çerçevesi sunmuş e, olayım. Onun dışında tabii e, Efe Antalyalı Bey'in sorusunda Freeport McMoRan bilançosu geldi diyordu. Şimdi McMoRan tabii Eylül'ün başlarında, on Eylül'de galiba şey oldu. Dolayısıyla e, üçüncü çeyreğin Eylül ayında çok önemli bir kısmında, en azından yirmi gününde Endonezya üretimi tamamen durdu. Oradaki durmaya rağmen biliyorsunuz McMoRan hisseleri, e, Freeport hisseleri bir çakılmıştı. Çakıldığı zaman burada konuşmuştuk. E, hatta ben otuz altı civarından almak da bana nasip oldu. Dün işte kırk üç kırk dört dolar seviyesine çıktı. Üretiminde yüzde dokuzluk bir düşüş meydana gelmiş ama üretimindeki düşüşe rağmen dostlar bakır fiyatlarındaki yükselişten dolayı bakın bu da bir ikilem. Yani tamam, Grasberg'deki, Endonezya'daki kazadan dolayı adamların çıktısı düşecek ama maden büyük bir maden, dolayısıyla küresel arzı etkiliyor. Evet, Freeport'un satışları miktar olarak düşmüş durumda ama bu defa da arz kısıldığı için fiyatlar arttı. Freeport'ta bir baktık ki E P S tarafında beklentileri aştı dostlar. Pozitif tepki gösteriyordu. Genel olarak da bakır hisselerinde yükselişe yol açmıştı. Efe Antalyalı Bey, umarım e, aklıma gelenleri böyle sıraladım. Tatmin edici olmuştur. Şimdi şöyle bir şey e, bak.